Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yeni ve kanalıma hoş geldiniz. Bu aralar takip ettiğim borsada ucuz kalmış hisseler serisine devam ediyorum. Ancak hisselerle ilgili direkt herhangi bir hisse analizi yapmaktan çekiniyorum. Çünkü insana gerçekten papucunu bu piyasalar ters giydirme durumu olabiliyor. Ve bundan dolayı da sizlere mağdur olmamak adına bazı konuları ve özellikle şirketleri incelemek istemiyorum. Ancak şimdiye kadar yapmış olduğum incelemelerde evet bir analiz yapalım dedik. Finans Sohbet kanalı olarak neleri inceledik, nerelerden nerelere geldik? Yaklaşık 3 aydır, son 4 aydır hangi hisselerde hangi noktaların teknik analizini yaptık ve şu an hisse fiyatlamalarında neler var onu görelim. Mesela Tukaş'a bakıyorum arkadaşlar. Tukaş 6.60'da bir kademe alınabilir demiştim. Ancak baktığımda Tukaş'ta 6,80'i görüyoruz. Belki bundan sonra yukarıya doğru gider. Enka İnşaat'a baktığımda 9.49'u görüyorum. Ben Enka İnşaat'ı analiz ettiğimde çok iyi hatırlıyorum. 7.60'lar, 7.40'lar ve 7.20'lerin çok iyi üçer tane kademe olduğunu sizlere belirtmiştim. Bu videoları sizlere göstermiyorum çünkü fazla vakit alıp sizlerin de kendimin de vaktini fazla harcamak istemiyorum. Meraklı olan arkadaşlar varsa önceki videolara bakarlar, oradaki analizlerde görürler. İlk kademe 7.60 demiştim Enka İnşaat'ın, 7.40 ve 7.20, hatta 7.20'yi de kırıp 7.08'lere geldiğinde çok ciddi de eleştiri almıştım Enka İnşaat'te. Ancak kasasının dolar olduğunu ve yapmış olduğu işlerin ihracata yönelik dolar, euro ve yabancı para cinsinden olduğunu ve ülkenin yabancı paraya karşı bir boğa piyasasında olduğu için de bilançoların iyi geleceğini ve Enka İnşaat'ın iyi noktalara geleceğini sizlere belirtmiştim. Ve bugün baktığımda Enka İnşaat ise 9.49'a gelmiş. Dioboya'ya baktığımızda arkadaşlar 12,51'lere gelmişti. Benim size Dioboya'nın bilançosu iyi olduğum zamanlarda iyi bir bilanço getirdiğimde Dioboya'nın 9.60'larda bir kademe alınabileceğini sizlere ifade etmiştim. Yani o bilançoya göre, o teknik analize göre birinci kademe olarak 9.60 alınabilir dediğimde Dioboya 12,51'e gelmiş. Şişe Cam belki de yapmış olduğumuz analizler içerisinde en talihsizlerinden bir tanesi Şişe Cam. Fakat Şişe Cam'ın ikinci çeyrek 2021 ikinci çeyrek bilançosu gerçekten çok iyi geldi arkadaşlar. Bir türlü de fiyatlanmıyor ve ben size analiz ettiğimde bunun destek noktalarının 7.30'lardan geçtiğini size ifade ettiğimde 7.30'lardan bir kademe alınması gerektiğini ifade ettiğimde şu an geldiğimiz nokta Şişe Cam'da 8 lira. Aselsan gerçekten talihsiz bir noktada. Aselsan 15.97 ki ben size bunun genelde 12 ve 13 lira bandında analiz ettiğimi hatırlıyorum. 12 lira ve 13 lira bandında analiz ettiğimde geldiğimiz noktada 15.97. Ancak Aselsan benim hala beğendiğim bir şirkettir. Çünkü insanlık var olduğu sürece savunma sanayi veya askerlik gibi mesleklerin ben fazla ölümlü bir noktaya gideceğini tahmin etmiyorum. O yüzden Aselsan gayet iyi. İzmir Demir Çelik sizlere analiz ettiğimde sanırım 6-7 liralardaydı. Borcu çoktu. Borcu çok olduğundan dolayı o zaman bir video çekmiştim sizlere ve bunun 2,5 liralara 3 liralara düşebileceğini ifade ettiğimde o zaman gerçekten bir sosyal medyada linç yedim. Hatta bir süre videomu kapatmak zorunda kaldım. Sonra yeniden videomu açtım. Bugün baktığımızda İzmir Demir Çelik'in bir şekilde yükseldiğini gördüm. Gene 2.60'lardan 2.91'lere gelmiş. Sizlere Koza Altın yorumlamıştım. Koza Altın'ın sanırım 90 liralar civarında destek olduğunu size söylemiştim. 107 lira 70 kuruşlara geldiğini görüyorum. Tofaş Oto yapmış olduğum belki de analizlerde en isabetli analizlerden bir tanesi Tofaş Oto'ydu. Sizlere 22 liralarda 23 liralarda Tofaş Oto'nun alınabileceğini, gelen bilançosuyla beraber 4 lira 5 lira sizlere temettü verebileceğini, 20 liralarda 25 liralarda dahi maliyetlendiğinizde 4 yıllık 5 yıllık birer temettü geri ödemesiyle bir FK ile özür dilerim Tofaş Oto'ya sahip olacağını size söylediğimde şu an Tofaş Oto'ya baktığımda 38 lira 52 kuruş demiştim. Hatta o zaman ben size bir hedef olarak da 45 liraları 40 liraları gösterdiğimi hatırlıyorum. Selçuk Eczacı Deposu belki de bu son zamanlarda evet bazen isabetli yorumlarımız oluyor. Bazen isabetli yorumlarımız olmuyor arkadaşlar. Kabul ediyorum. Ancak Selçuk Eczacı Deposu'nun o çanağı düşüyor. Düştükten sonra yatayda böyle bir çanak olacak. Daha sonra zamanla da o çanağın yukarıya doğru tamamlayacağını düşünüyorum. Fakat bu dediğim gibi boyacı küpü değil, akşamdan sabaha olacak herhangi bir şey değil. Ve ben sizlere o zamanlar 8.90, 8.80'lerde ve 8.60'larda çok ciddi yatay desteklerinin olduğunu ve onun altında da 7,78'in, eğer videomu şu anki sözlerime inanmayan arkadaş olursa o videomu tekrar izler, 7.78'de kadar güçlü yatay desteklerinin olduğunu Selçuk Eczacı Deposu'nda söylemiştim. Medical Park analiz etmiştik. 22'lerde 23'lerde Medical Park güzel işler yapacağını düşünüyorduk. Ancak 24 lira 40 kuruşta, yani yataydan çok hafif bir pozitif olduğunu görüyoruz. Aydem Enerji 7.41'e geldi. Aydem Enerji'nin 6,60 liralarda destek olduğunu, 6,60 liralarda tepeden %50 düştüğünü Aydem Enerji'nin sizlere ifade etmiştim. Ancak 6.60'dan sonra 6,06'lara kadar geldiğini biliyorum Aydem Enerji'nin. Daha sonra 6,06'lardan yeniden rally ile 7,41'e gelmiş ki bu cuma günkü de %5'e varan düşmeye rağmen 7,41 olmuş. Ve o zaman da dediğimde yine de 6,60'da bir destek olduğunu, fakat 6,06'ya geldiğimde Aydem Enerji konusunda da bir linç yediğimi hatırlıyorum.
Erbos, Kayserilerin bu boru ve plastik boru ve çelik boru üretici bir fabrikaydı Kayseri'nin. Bunu sizlere analiz ettiğimde 110 liralar 120 liralar civarındaydı sanırım. Ve bu 90 liralara geldiğinde Erbos alınabilir dedim. Ancak 120 liralardan hiçbir zaman 90 lira olmadı ve şu an baktığımda 150 lirayı geçmiş Erbos, 151 lira 80 kuruş olmuş. O yüzden arkadaşlar şimdi ben burada bütün bu analiz ettiğim şirketleri şurada Finans Sohbet başlığı altında kendim takip ediyorum, takip de ediyorum. Ve bazen oluyor. Evet 6.60 diyoruz. Aydem Enerji dediğimiz gibi 6.06'ya gelebiliyor. Bu tıpkı şey gibidir. Yani bir kürekle, kayıkla kürekle çekiyorsunuz. Sonra küreği durduruyorsunuz. Küreği durdurduktan sonra kayık gitmeye devam eder ya. Bazen de iskeleye vurabilirsiniz. Bunun gibi sonuçlar olabilir. Ancak önemli olan şirketin borçluluğuna bakın, bilançosuna bakın, net karlılığına bakın. Fiyatlara çok fazla takılmayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi eğer 6.60 destek dediğim Aydem 6.06'da panikle satmışsanız bugün 7.41'e geldiğini görüyorsunuz. Yani dediğim gibi bazen paniklememek, bazen o yatırımcı psikolojisini yönetmek en önemli şeylerden biri. O bağlamda bugün teknik analiz yapmayacağım. Teknik analiz yapmayacağım ama sizlere bugün yine takip ettiğim, kendimce ucuz kaldığını düşündüğüm bazı hisselerin isimlerini sizlere vereceğim. Neye göre vereceğim? Piyasa değeri defter değerine göre. Şimdi bu bazen böyle söylüyoruz işte firma değeri FAVÖK değerine göre, piyasa değeri defter değerine göre. Bunlar böyle karışık kuruşuk çok acayip şeyler değil. Burada size çok basitçe açıklayacağım. Ancak yine de benim eğitim videolarımı seyretmeyen arkadaşlar varsa burada benim yapacağım hisseleri, takip etmiş olduğum ucuz kalmış hisseleri incelediğim anda, yani piyasa değeri, defter değeri, firma değeri, FAVÖK oranlarına göre incelemiş olduğumda, düşük çıkan değerlere göre takip ettiğim hisseler olduğunda FAVÖK nedir? Firma değeri nedir? Piyasa değeri, defter değeri nedir? Bu tip şeyleri biliyorsunuz. Bu sol üst köşede yayınlıyorum arkadaşlar. Önce bu videoyu bir seyredelim. Bir 15-20 dakikamızı verelim ve bu firma değeri, FAVÖK oranı nedir? Piyasa değeri, defter değeri nedir? Bunları öğrenelim. Bir de değerli arkadaşlar, burada en önemli şey bir yabancı geldiğinde, mesela garantiye geldi BB veya İspanyollar geldiklerinde veya herhangi bir şirketi satın aldıkmaya geldiklerinde yabancılar en önemli dikkat ettiği şeyler piyasa değeri, defter değeri değildir. Yani bu oran dikkat etmez. Ama bu oran bir tür bir rasyodur. Bu rasyoya göre de firmaları da sıralayabiliriz. Bunları da sıraladıktan sonra asıl yabancıların bir şirketi Türkiye'de satın almadan önce belirlemiş oldukları oran firma değeri bölü FAVÖK oranıdır. Peki FAVÖK nedir? FAVÖK dediğim gibi o köşede yayınlamış olduğum videoyu seyredin. FAVÖK'ün ne olduğunu açıklarsınız. Fazla vakti olmayan arkadaşlar için çok basit 30 saniyede size açıklayayım. Faiz, amortisman, vergi öncesi Kar demektir. Yani FAVÖK bir tür karlılık oranıdır. Karlılıktır. Yani FD nedir? FD firma değeri. Yani bir firmanın değeri var. Bu bir firma. Bu firmanın da bir karlılığı var. Şimdi yabancı diyor ki ben bu firmanın değerini firmanın karlılığına bir oranlayayım. Ha ondan sonra ben bu firmanın değerini bulayım diyor. Çok basit. Diyor ki ama net karlılıktan bahsetmiyor burada yabancı bir şirketi satın alırken. Gelecek mesela adam Türk Telekom mu Turkcell mi? Şimdi baktığımızda mesela çok basit anlatayım ben size ki bunu kafaya bir oturtturalım ki kafaya oturtturduktan sonra şurada benim çıkartmış olduğum listelerde şirketleri daha iyi anlayalım. Şimdi ben yabancıyım. Geldim. Mesela piyasa değeri piyasa değeri defter değeri oranına bakıyorum. Arkadaşlar piyasa değeri defter değerine bak. Mesela iletişim sektörü. Turkcell'le Türk Telekom. Piyasa değeri defter değerine baktığımda Turkcell daha ucuzdur. Ama firma değeri FAVÖK oranına baktığımda Türk Telekom çok daha ucuzdur. Peki ben ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar piyasa değeri, defter değeri çok basit bir orandır. Mesela şu evi görüyorsunuz. Bakın şurada görüyorsunuz. Bu evin değeri mesela yuvarlak rakam 1 milyon TL diyelim. Bu evin değeri 1 milyon TL'dir. Eğer benim evime bir alıcı çıkıp 1 milyon TL olan bu değere 1 milyon lira öderse 1 milyon bölü 1 milyon 1'dir. Yani piyasa değeri defter değeri. Yani bu evin defter değeri 1 milyon lira. Defter değeri nedir? Hava parası, beton malzemesi, içinde kullanılan aksesuarlar, çeliği, penceresi filan defter değeri budur. Peki piyasa değeri nedir? Piyasada da eğer ben bu evi hava parasıyla beraber, arsasıyla beraber, inşaat malzemesiyle beraber 1 milyon TL'ye mal edebiliyorsam ve buna da 1 milyon TL'ye müşteri bulabiliyorsam benim piyasa değerim defter değerime oranı 1'dir. Bu bir rasyodur arkadaşlar. Bu rasyoya göre işte firmaları sıralayabiliriz. Peki yabancı buna mı dikkat ediyor? Hayır. Türkler, Türk yatırımcıları genelde piyasa değeri defter değerine göre belirlerler. Ama yabancılar ise firma değeri, firma değerinin FAVÖK oranını, yani öncelikle şunu der. Firmanın değeri kaç lira? Yani bir firma kaç liraya fiyatlanıyor? Kaç liraya fiyatlandığı firmayı biz kaç lira kar ediyor? Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Çok basit. 1 milyon lira değerinde bir şirket var. 250 bin lira kar ediyor. Bir de 2 milyon lira değerinde bir şirket var. O da 250 bin lira kar ediyor. Bakın işte burada işte firma değeri FAVÖK. Ama bu karlılık net karlılık değil. Yabancı diyor ki ben bunu şirketi satın almadan önce firma değeri FAVÖK rasyosuna bakarım ama bu faiz, amortisman, vergi gibi sabit olan şeyleri yani kimsenin kaçamayacağı. Yani bugün şişe cam için de aynı, Aselsan cam için de aynı, katmerciler için de aynı, Lokman Hekim için de aynı olan masraflar vardır. Nedir bu? Mesela otokar içinde. Nedir bu? Faiz. Türkiye'de faiz %19. Bu herkes için aynı. Mesela vergi. Vergi, gelir vergisi, gider vergisi, bilmem ne vergisi falan hepsi bu otokar için de aynıdır. Ford için de aynıdır. Şişe cam için de aynıdır. Lokman Hekim için de aynıdır. Kent şekerleme, kent gıda için de, BİM için de aynıdır. Bunlar değişmez. İşte yabancı diyor ki ben diyor bu net karlılığını al. Net karlılığından faiz, vergi ve amortisman. Amortisman nedir? Bugün diyelim ki BİM. BİM bir kamyonet aldı diyelim veya BİM'le beraber de Ülker de bir kamyonet aldı diyelim. Ya arkadaş 5 yıl sonra o kamyonetin amortisman gideriyle Ülker'le şeyinki aynıdır, BİM'inki aynıdır. Yani üzerinden değer kaybetme, amortisman gideri aynı olduğundan dolayı bunlara bir düş diyor. Bunları düştükten sonra çıkan ham kar, işte firma değerini o ham karını oranla, işte oranladıktan sonra en düşük rasyo çıkarsa o aslında en ucuzdur diyor. İşte yabancılar da buna bakar. Ben de sizler için her iki duruma göre, yani hem biz Türk yatırımcıların baktığı hem de yabancıların bakmış olduğu duruma göre kendimce takip ettiğim BIST 30, BIST 50 hisselerinden bazı ucuz kalmış hisseleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Onu da şuradan söylüyorum ben size. Şimdi önce bankalara gelelim arkadaşlar. Şimdi önce piyasa değeri, defter değeri. Hatırladınız bu ev örneğini ben size vermiştim. Piyasa değeri, defter değeri. Mesela Vakıfbank. En ucuz bankalar içerisinde piyasa değeri defter değerine göre 0.29'da fiyatlanıyor. Yani bugün Vakıfbank'ın değeri 100 bin liraysa arkadaşlar, yani bir Vakıfbank gibi bir bankayı 100 bin liraya yapmaya çalışıyorsanız piyasada 290 bin liraya fiyatlanıyor demektir bu. Anladık. Ardından İş CTR geliyor, İş Bankası geliyor 0.37. İş Bankası'nın fiyatı 100 bin liraysa 370 bin lira olarak fiyatlanıyor demektir. Yapı Kredi Bankası geliyor 3. sırada bankalarda 0.40 piyasa değeri defter değeri. Daha sonra Akbank geliyor 0.42, daha sonra Garanti geliyor 0.58. Yani Garanti bugün 100 bin liraysa 580 bin lira olarak fiyatlanıyor. Akbank ise 100 bin liraysa 420 bin lira olarak fiyatlanıyor.
GYO'lar. GYO'lara baktığımızda arkadaşlar benim takip etmiş olduğum iki tane GYO var. İş GYO, Emlak Konut GYO ve bunlarda en ucuzu İş GYO 0.43 piyasa değeri, defter değeri. Emlak Konut'un ise 0.47. Yani bunların piyasa değeri, defter değeri 1 olursa bu şirketler, yani siz böyle bir şirket, yani emlak konut veya iş gayrimenkul yatırım ortaklığı gibi bir şirket kurabilmek için siz zaten bu kadar maliyete girmek zorundasınız. Aslında nedir burada? İş GYO ve emlak konut neredeyse %50 olması gereken rakamdan ucuz demektir. İnşaata baktığımızda arkadaşlar, şimdi piyasa değeri, defter değeri, şimdi GYO'larda ve bankalarda biraz daha açıktır. Ancak sanayide biraz daha yakındır. Çünkü sanayinin malı var, mülkü var. Yani makinesi var, ekipmanı var, kapalı alanı var, tezgahı var, cihazı var, aracı var. O yüzden bunların piyasa değeri, defter değeri biraz daha yüksektir. İnşaata baktığımızda Enka İnşaat'ın 0.95'e geldiğini görüyoruz. 1'e kadar da son derece rahat olabilir. Holdinglere baktığımızda holdinglerde Sabancı Holding'in 0.51, Tekfen Holding'in 0.4, Koç Holding'in ise benim takip etmiş olduğum holdinglerde en pahalısı olduğunu görüyorum. 1.07. Bakın holding pahalı demiyorum. Benim takip etmiş olduğum Sahol, Tekfen Holding ve Koç Holding'i ben takip ediyorum. Takip etmiş olduğum holdinglerde en pahalısının Koç Holding olduğunu söylüyorum. Yoksa Koç Holding 2 piyasa değeri defter değeriyle de fiyatlanabilir. 2,5 piyasa değeri defter değeriyle de fiyatlanabilir. Sanayiye baktığımızda arkadaşlar, sanayide benim takip etmiş olduğum grup içerisinde en ucuzunun ben hala Şişe olduğunu görüyorum. 0.95 piyasa değeri defter değeriyle. Anadolu Efes'in 0.96, Ülker'in 1.10, Arçelik'in 1.56, Petkim'in 1.73, Ereğli'nin 1.77 olduğunu görüyoruz. Normalde bir sanayi şirketinin 3 piyasa değeri defter değeri, 2,5 piyasa defter değeriyle de fiyatlanabilir. Ancak 1.77 olan bir sanayi şirketinin de 1.20'ye kadar, hatta 1.00'a kadar da inebileceğinin fiyatının unutmamak gerektiğini düşünüyorum. İletişim sektörüne baktığımızda piyasa değeri defter değerine en düşük oran Turkcell'de arkadaşlar 1.56, Türk Telekom'un ise 2,06. Sigorta şirketlerinde tabii ki Aksigorta var, başka Halk Sigorta var, başka sigortalar var ama benim mesela takip ettiğim Anadolu Sigorta, bunlar da en ucuzdur. 1.12 piyasa değeri defter değeriyle fiyatlanmış olduğunu görüyoruz. Şimdi bu bizim genelde Türk yatırımcıların takip ettiği orandır piyasa değeri, defter değeri. Ben de tabii ki bir Türk olarak piyasa değeri, defter değerine bakarım ama yabancılar daha hassastır.
Firma değeri bölü FAVÖK. Dediğim gibi FAVÖK'ü net anlamak istiyorsanız o demiş olduğum videonun başındaki videomu lütfen izleyip ondan sonra bu videoyu izleyin. Arkadaşlar buraya baktığımızda firma değerinin FAVÖK karlılığına oranladığımız zaman en düşük Türk Telekom'la Turkcell'i mukayese ettiğimde 3.08'de Türk Telekom'un daha ucuz olduğunu görüyorum. Yani bugün bir Türk yatırımcısı Turkcell'i tercih ederken yabancı bir yatırımcı Türk Telekom almayı tercih eder bu rakamlara göre. Turkcell ise 3.44'tür. Sanayiye baktığımızda FD FAVÖK rasyosunda gene Anadolu Efes'in en ucuz olduğunu görüyoruz. Yani Anadolu Efes ucuz fiyatlanmış ama ucuz fiyatlanıyor ama en çok karı Anadolu Efes yapıyor demektir. Yani atıyorum, ölçeklendiriyorum. 1 milyon liralık bir şirket 250 bin lira kar ediyor. Mesela bunlarda en yüksek benim takip ettiğim Enerjisa 5.89. Neredeyse Enerjisa 2 milyon, yani Anadolu Efes 1 milyon lira olarak fiyatlanırken 250 bin lira kar ediyor. Enerjisa 2 milyon lira olarak fiyatlanırken 250 bin lira kar ediyor. İşte o sıraya bakarsak Anadolu Efes 3.64, Şişe 4.84, 3. sırada Arçelik 4.98, daha sonra Koza geliyor 5,06, Ülker geliyor 5.11, Enerjisa bu takip etmiş olduğum sanayi şirketleri içerisinde FD FAVÖK marjı en yüksek olan 5.89. Yani burada nedir? Bu FD FAVÖK marjının düşebilmesi için, yani Enerjisa'nın Anadolu Efes'in yerine oynayabilmesi için Enerjisa'nın karlılığını arttırması gerekiyor. Peki bu FD FAVÖK karlılığında yabancılar bakarsa, biraz önce dedim ya, Sabancı Holding mesela en ucuzuydu piyasa değeri defter değerinde, ama firma değeri FAVÖK oranına baktığımızda en ucuzu Tekfen çıkıyor. Ben mesela Sahol'u alırken yabancı Tekfen'i alır. Çünkü Tekfen 5.45, Sahol'dan da Koç Holding'den de daha iyi yerde. Yani Tekfen Holding ucuz fiyatlanıyor. Sabancı Holding'e göre daha fazla kar ediyor demektir. Değerli arkadaşlar, hem burada bunu bir eğitim videosu olarak düşünün. Yani piyasa değeri, defter değeri nedir? Firma değeri, FAVÖK'ü nedir? Hem de benim o borsa eğitimindeki kanalımdaki videolarımı izleyin. İşte bu söylemiş olduğum borsada BIST 50 hisselerinde ucuz kalmış hisselerinde teknik analizin sizlere bu bir yol gösterici olsun, bir referans olsun ve sizler de kendinizce bunlar arasında teknik analizi de en yakın olanını inceleyip kendiniz karar da verebilirsiniz. Ancak söylemiş olduğum belki bu firmaların ilk bir iki tanesi veya üçüncü sırada olanları onlardan kendinizi kademelendirmenin hala yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin asla yatırım tavsiyesi olmadığını, bunların hepsinin birer eğitim çalışması olduğunu sizlere hatırlatmak ister. Kendi risk algınızı kendinizin oluşturmasını ister ve sorumluluk kabul etmeyeceğimi sizlere beyan eder. Kendinize iyi bakın, iyi bir hafta sonu olsun. Allah'a ısmarladık, görüşmek üzere.